Herkese selamlar. Bugün yirmi yedi Temmuz Perşembe, ben Gökçe Çalışan, uzmancoin ekranlarında beraberiz. Bugün bahsetmek istediğim iki tane haber var. Birincisi A B D tarafındaki yeni bir regülasyon haberi. İkincisi de Bitcoin madencilik zorluğundaki değişim ve ne anlama geliyor? Bir de metrik olarak aldığımız bir sinyal var, onu inceleyeceğiz. Evet, şimdi detaylarına bakacak olursak ilk olarak A B D'deki e, kripto tasarısından bahsedelim. A B D Finansal Hizmetler Komitesi en büyük komitelerden bir tanesi ve kripto tasarısını kabul ettiler ve bu tasarıya baktığınız zaman içeriğinde yetkiyi ağırlıklı olarak C F T C'ye, yani S E C'ye değil C F T C'ye, bu da şu anlama geliyor, menkul kıymet regülatörüne değil emtia regülatörüne verme yolunda bir tasarı ve otuz beşe on beşlik bir oyla, e, onaylandığını görüyoruz. Gücü C F T C'ye veriyor, yani kripto paraları ağırlıklı olarak emtia sınıfına, e, koyuyor diyebiliriz. Ve, e, detaylarına baktığınız zaman aslında Finansal Hizmetler Komitesi Başkanı Patrick McHenry bizim tanıdığımız bir isim. Çünkü kriptolara da pozitif yaklaşan bir isim. Burada gördüğümüz kişi daha önce Gary Gensler'ın savunmasında ona zor sorular soran bu papyonlu beyefendi ki kripto paralar konusunda oldukça inovatif olduğunu düşündüğü bir yaklaşımı var ve Singapur, Birleşik Krallık ve Avustralya regülasyonlarını oturtmaya başladı. Biz geride kalıyoruz şeklinde yorumları var ve Gary Gensler'dan da oldukça şikayetçi bir isim. Şimdi burada geçti ama yolu daha var. Senato ve Temsilciler Meclislerinden de geçmesi gerekiyor ve onun sonrasında da daha pozitif bir adım atılmış olacak A B D tarafında regülasyonlara karşı. Şimdi bir de madencilikten bahsedelim. Şu anda havalar çok sıcak ve son uzun yılların en sıcak yazlarından bir tanesini yaşıyoruz. E bu da Bitcoin'i etkiliyor haliyle. Çünkü Bitcoin madencilik zorluğunda şu anda bir düşüş yaşadık. Bunun da arkasındaki temel sebep genel olarak dünya etrafında genel olarak yüksek olan hava sıcaklıkları ve bunun madencilik firmalarına verimsizlik olarak yansıması olduğunu söyleyebiliriz. Madencilik zorluğu iki haftada bir yaklaşık olarak tekrar güncellenen bir veri ve ağdaki bilgisayar gücü, yani toplam hash rate ne kadar artarsa aslında zorluk da o kadar artıyor. Çünkü toplam hash rate ile bir bulmacayı, bir puzzle'ı çözmeye çalışıyorsunuz ve hash rate arttıkça puzzle'ı çözme süreniz kısaldığından Buradaki puzzle'ı zorlaştıran bir metrik olarak düşünebiliriz en basit haliyle. Çünkü buradaki bilgisayar gücünün bu puzzle'ı bulması eğer ki güç artarsa tabii ki de kolaylaşıyor. Bu yüzden puzzle'ı zorlaştırdığımız bir, e, süreç oluyor ve bunu da iki haftada bir yapıyor. Ve şu anda onda da yüzde iki nokta otuz üçlük düşüş gördük ve elli iki nokta otuz üç trilyona gerilemiş oldu. E, bunun arkasında da genel olarak Teksas'taki hava koşullarından bahsediyor buradaki makale. Riot ve Marathon şirketlerinin önemli burada tesisleri bulunuyor. Şimdi detaylarına bakalım ve bir de nasıl bir sinyal veriyordan bahsedelim. E, zaten çok uzun süredir, e, yükselen bir ivme var burada. Yıllar, e, son yıllarda gördüğümüz bir yükseliş var. Şu anda yaz mevsiminin etkileriyle yavaş yavaş, e, bazı çekilmeler görmemiz olağan. Toplam hash rate'e baktığınızda da zaten ondaki hash rate'deki yükseliş yıllardır devam ediyor. Yani daha fazla madenci sisteme giriş yapıyor. Sadece Çin'in madencilik ve kripto paralara komple yasak getirdiği şu dönemde ciddi anlamda bir düşüş yaşamıştık ama genel olarak baktığımızda ve hatta şurada ortalamalı olarak baktığımızda hash rate'deki yükselişi çok net bir şekilde görebiliyoruz. Peki buradan çıkartmamız gereken nasıl bir sinyal var aslında? Bir de ondan da bahsedelim. Hash rate'in bu kadar arttığı bir noktada ma-, e, Bitcoin e, mine etmenin, madenciliğinin maliyeti de artıyor diyebiliriz. Çünkü Bitcoin'in evet fiyatını arz talebi belirliyor ama temelde de bir üretim maliyeti var ve buradaki hash rate arttıkça ve Bitcoin ağ zorluğu arttıkça mine etmenin de bedeli artıyor ve burada da takip ettiğimiz bir hash ribbon göstergesi var ve hash ribbon'a baktığınız zaman burada Bitcoin'in madenciler kapitülasyon yaptığı dönemlerde dip noktaya eriştiğini bize söyleyen bir metrik. Daha önceki seviyelere baktığınız zaman otuz günlük hash rate ortalamasının altmış günlüğün üzerine çıktığı dönemlerde kapitülasyon dönemleri oluyor ve koyu kırmızıyla gördüğümüz buradaki yerler özellikle burada Bitcoin fiyatının dip noktaları olarak sinyal veren bir gösterge aslında. Detaylarına baktığınız zaman ve geçmişteki hareketlere baktığınızda genel olarak güzel sinyaller vermiş ve son dönemde ama son döneme yaklaştığımızda iki bin yirmi ikideki bu dönemde güzel bir sinyal verememiş. Bunun arkasında da makroekonomik taraftaki etkiler ve bizim kripto paralar tarafında Bitcoin'in A B D hisse senetleriyle oldukça korele gittiği bir süreç yaşadık.
O zaman doğru bir sinyal vermedi ama genel olarak biraz e, geriye çekilip baktığınızda çalışan bir sinyal ve şu anda da burada dip noktası veriyor diyebiliriz. Koyu kırmızıya geçmiş durumda ve önümüzdeki süreçte de buradaki hash ribbon'dan aldığımız sinyal böyle ve hash rate'deki artış eğer ki devam ederse, ki bugüne kadar ki yönelim bu yönde oldu, bunun da fiyata yansıdığını da görebiliriz. Evet, çok teşekkürler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.